Beş, dört, üç, iki, bir.
Herkese merhaba, ben İTÜ M T A L'den Derin. Bugün okulumuz tarafından yirmi dokuz Ekim için Bandırma Füze Kulübü'nü izlemeye geldik. Duygulu anlar yaşadık, çok güzel bir filmdi.
İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden on bir, on bir Elektrik Elektronik'ten Fatih Ataman ben. İstanbul Roket Takımı kaptanıyım. <laughs> Bugün yirmi dokuz Ekim kapsamında Bandırma Füze Kulübü adında filme geldik. Çok duyguluydu, çok heyecanlıydı ve çok heyecan, çok gaza getirici bir filmdi. Önümüzü, yani çalışmalarımızı o kadar hızlandıracak ki bu film. Herkesin heyecanları dorukta. Herkes çalışmak istiyor, herkes azimli. Çok teşekkürler.
Emeği geçen e, Dijital Sanatlar Yapım'a ve T R T'ye çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir yapım olmuş.
Herkesin eline sağlık.
Herkesin eline sağlık.
Çok beğendik.
Yeşilçam tadında olmuş. Biz de İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri olarak ya bunların elimizden geldiğince bir kısmını da yaşamıştık.
Evet.
O yüzden bizi etkiledi. <laughs> Ya o da okul idaremiz destek veriyor.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Yani ülkemizdeki beyinlerin göç etmesi üzücü. Yapacak bir şey yok. Ve bunu çok yaptı.
İnşallah biz de adımızı yüksek yerlerde taşıyacağız. Ama yüksek yerlerden sonra gelip tabii ki de vatanımıza hizmet edeceğiz.
Çağan Güngör, İTÜ Meslek Lisesi'nin bilişim bölümü öğrencisiyim. E, filmde gayet beğendik. E, arkadaşlarıma örnek olacağını düşünüyorum. Herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Okulumuza bize bu programı yaptığı için teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle okulumun düzenlediği bu etkinlikten dolayı okuluma çok teşekkür ediyorum ve e, filmi çok beğendim.
Merhabalar, ben İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinden Miranur Özçelik. Okulumuzun ve sponsorlarımızın bize sağladığı mükemmel imkan sayesinde bugün Bandırma Füze Kulübü filmini izlemeye geldik. Filmdeki tek fark açıkçası e, biz okulumuzdan ve sponsorlarımızdan istediğimiz desteği her şekilde alabiliyoruz. Ama umarım okulumuz öğrencilerinden biri de e, kendi ülkemizde böyle bir başarı, ulusal alanda bir başarı elde edecek ki biz hafiften elde etmeye başladık. Umarım daha iyilerini okulumuz öğrencilerinin hepsi birlikte elde ederiz.
Ben İTÜ M T A L'den Arhan Demirci on C sınıfındayım. Bütün okul olarak buradayız e, ve e, filmde cidden duygulandım. E, arada gözyaşları aktığı da oldu, aramızda kalsın. E, yani bu şey etkinliği bize sağladığı için okulumuza çok teşekkür ediyorum. Film gayet güzeldi ve e, izleyenlerin herkesin de büyük ihtimalle içinde bir o ateşin alevlendiğini e, hissedebiliyorum. Bende oldu. E, bu Bunlardan dolayı emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum. Saygılar.
Merhaba, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugünkü etkinlik çok güzeldi. Çok güzel bir film izledik. Okulca geldik. Gayet güzeldi. Çok güzel hikayesi vardı. Gençlere ne kadar önem vermemiz gerektiğini anladım. Ee, açıkçası bizim okulumuz da bu yolda ilerliyor. İnşallah her şey daha da güzel olacak. Teşekkür ederim.
Merhaba, Serdar Ergün, e, Navitas Spa Sports işletmelerinin sahibiyim. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencilerimizle çok güzel bir vakit geçirdik. E, Bandırma Kulübü, e, Füze Kulübü'nü herkese tavsiye ediyoruz.